Merhabalar, Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Bu dersimizde mantıksal işlevlerden biri olan VE işlevini nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. VE işlevi tüm koşulların doğru olması sonucunda doğru değerini döndüren, bir veya birden fazla koşulun yanlış olması durumunda ise yanlış değerini döndüren bir mantıksal işlevdir. Bu derste hem VE işlevini nasıl kullanabileceğimizi hem de bir diğer mantıksal işlev olan eğer işleviyle birlikte nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Daha önce hazırlamış olduğum Excel dosyamı açıyorum. Burada görüldüğü üzere hem VE işlevini kullanabileceğim değerler yer almakta, hem de iki işlevi de birlikte kullanabileceğim değerler yer almakta. VE işlevi ile başlamak istiyorum. Burada sonuç kısmının altındaki hücreme geldikten sonra VE işlevini kullanmak için eşittir diyorum. V yazıyorum, tab tuşuna basıyorum. Dilersem çift, çift tıklayabilirim. Daha sonra buradaki koşullarımı yazıyorum. Yani mantıksal ifadelerimi yazmak istiyorum. Örneğin buradaki A üç hücremiz, yani üç değerinin olduğu hücremiz küçük müdür buradaki B üç hücresinden? Birinci koşulumuz buydu. Peki buradaki A üç hücresi acaba büyük müdür e, C üç hücresinden? Dilersek iki koşul yazabiliriz. Dilersek ikiden fazla koşul da yazabiliriz. Ben ikiden fazla de, e, koşul yazmak istiyorum. Farklılık olması açısından. Şöyle, acaba B üç hücresi küçük müdür bu sefer buradaki C üç hücresinden? Daha sonra parantezimi kapatıp burada Enter'a bastığımda görüldüğü üzere yanlış değerini döndürdü. Demek ki buradaki üç koşuldan biri veya birden fazla koşulumuz yanlış. Buradaki yanlış değerimizi değiştirdiğimizde hangi hücremiz yanlıştı? B üç C üçten küçük müydü? Hayır, büyük olduğu için büyük ihtimal şuradaki değerimiz yanlıştı. Şunu büyük yaptığımda gördüğünüz gibi üç koşul da doğru olduğundan dolayı bize doğru değerini döndürdü. Bu üç koşuldan biri veya birden fazla koşulumuz yanlış olduğunda ise bize yanlış değerini döndürecektir. Bir önceki örnekte olduğu gibi. Yani VE işlevini kısaca böyle kullanabiliriz. Dilersek iki koşul yazabiliriz. Dilersek de üç koşul yazabiliriz. Tabi burada fonksiyon, yani formül yazabileceğimiz çubukta bunu yazabileceğimiz gibi aynı zamanda formüllerden de mantıksal bölümünden VE işlevine ulaşabiliriz. Yine burada da e, burada mantıksal ifadelerimizi yazabiliriz. Mantıksal ifadelerimizi yazdıktan sonra zaten yazdırmaya çalıştığımızda hemen burada formül çubuğunda yazacaktır otomatikman kendisi. İptal diyorum. VE işlevini böylece görmüş olduk. VE işlevini gördüğünüz gibi sadece doğru ve yanlış değerlerini döndürüyor. Ama mesela ben farklı değerler döndürmesini istiyorsam nasıl olacak? Örneğin aynı ya da farklı gibi değerler ya da geçti, bu örnek kullanımda olduğu gibi geçti kaldı gibi değerler döndürmesini istiyorsam nasıl yapmam gerekiyor? Bunun için de eğer ile birlikte VE işlevini kullanmam gerekiyor. Hemen durum bölümünün altındaki hücreye geliyorum. Yine formülümü kullanmaya başlıyorum. Eşittir diyorum. Bu sefer eğer yazıyorum. Eğer yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum. Burada görüldüğü üzere formülümüz aktif hale geldi. Tabii VE işleviyle birlikte kullanacağımdan dolayı VE yazıyorum. Daha sonra Tab tuşuna basıyorum ve formülüm de ve işlevim de aktif hale geldi. Ben karışıklık olmaması açısından dolayı şuradaki parantezimi ve işlevini kapatıyorum. Daha sonra eğer işleviyle devam ediyorum. Yani buradaki doğru ve yanlış değerleri yerine hangi değerlerin gelmesini istiyorsam onları yazmam gerekiyor. Bunları da çift tırnak içinde yazmam gerekiyor. Ya da eğer sayısal ifadeler gelecekse çift tırnak kullanmadan da kullanabiliriz. Tabii ben geçti kaldı gibi değerler ya da aynı farklı gibi e, ifadeler kullanacağımdan dolayı, yani metinsel ifadeler kullanacağımdan dolayı buradaki ifadelerim çift tırnak olacaktır. Çift tırnağımın içine geldikten sonra burada ne yapalım? Örneğin aynı. Yani ben buradaki sayılar acaba aynı mı, farklı mı? Onu görmek istiyorum. Aynı diyorum. Yani buradaki ve işlevinin yazılan yerin doğruysa, bütün koşullar doğruysa, gerçekleştiyse aynı de aynı yazmasını istiyorum. Eğer bunlar bu koşullardan, yazılan koşullardan herhangi bir yanlışsa e, ne yapılmasını istiyorum? Burada farklı yazılmasını istiyorum. Daha sonra bunu yazdıktan sonra bu gördüğünüz gibi zaten eğer işlevini kullanmak için kullandığımız bir formüldü. Burada e, ve işlevini bu sefer yazalım, içindeki değeri. Ne istiyorum mesela? Buradaki F dört, F üç hücremizin yer aldığı elli değeri mesela. Buradaki elli değerini seçiyorum. Bu F üç hücremiz acaba eşit midir G üç hücresine? Bu birinci koşulumdu. İkinci koşulumu yazıyorum. Acaba F üç hücresi H üç hücresine tekrardan eşit mi? Bunun dışında noktalı virgül tekrar diyorum. Acaba buradaki G üç hücresi eşit midir H üç hücresine? Enter'a bastığımda görüldüğü üzere buradaki üç değerin aynı olmadığını, yani farklı olduğunu görüyoruz. Peki ben buradaki değerimi elli yaptığımda acaba buradaki farklı değer ne olacaktır? Görüldüğü üzere aynı olacaktır. Hemen dersi özetleyecek olursak ve işlevini kullandık. Ve işlevi bizim bizim koşullarımız var. Bu koşulların hepsinin gerçekleşmesi sonucunda doğru değerini döndüren, eğer bu yazılan koşullardan herhangi biri yanlışsa yanlış değerini döndüren bir işlevimizdi. Burada bütün koşullar doğru olduğundan dolayı doğru değerini döndürdü. Buradaki koşullardan biri yanlış olduğunda ise yanlış değer, değerini döndürdüğünü görüyoruz. Burada da eğer işleviyle birlikte kullandık. Çünkü buradaki doğru ve yanlış değerlerinin döndürmesi yetersiz geldi bize örneğin. Biz geçti kaldı gibi, aynı farklı gibi, gerçekleşti gerçekleşmedi gibi değerlerin döndürülmesini istiyorsak eğer işleviyle birlikte kullanmak gerekiyordu. Ee, bunun için de eğer işleviyle birlikte kullandım. Buradaki üç değeri karşılaştırdım ve üç değerin aynı olup olmamasını olmadığını öğrenmek istedim. Bunun için de eğer işlevini zaten kullanmış oldum. Hemen koşullarımı, eğer formülünü yazdım. Daha sonra ve işlevini içini yazdım, yani koşullarımı yazdım ve enter'a bastığımda da burada zaten e, bize değerini aynı veya farklı değerlerini döndürmüş oldu. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.